Selamünaleyküm. Sevgili dostlar, bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Bir rivayete göre kıyametin akşam vakti kopacağı bildirilmiştir. Hatta dört vaktin namazında önce sünnet sonra farz kılınıyor biliyorsunuz. Fakat sadece akşam namazında durum farklı. Akşam namazında farz önce kılınıyor, sünnet sonra kılınıyor. Bunun sebebi kıyametin akşam vaktinde kopmasıyla açıklanıyor. Eğer kıyamet koparsa bir an önce akşam namazı farzını kılıp hiç olmazsa Allah'ın huzuruna namaz borcuyla çıkmamak için böyle yapıldığı gibi bir hikmet uydurulmuş. Bu oldukça asılsızdır. Zaten inandığımız Allah, yani akşam vakti girmiş diyelim ki bir yarım saat geciktirilmiş namaz. Allah korusun kıyamette kopmuş. Şimdi Rabbimiz huzuruna alıp gel bakayım kulum, sen akşam namazını, yani kıyametin koptuğu günün akşam namazını kılmadın. Aslında Rab da niyetimizi biliyor. Kılacağız o namazı ama geç kılacağız. Yani yarım saat sonra kılacağız. Şimdi böyle mi hesaba çekecek Rabbimiz? Böyle bir Allah mı var karşımızda? Haşa. Böyle bir suçtan dolayı sorgulayacak bir Allah olamaz. Onun rahmetine, merhametine bu sığmaz. Dolayısıyla yani farzı önce kılmanın hikmetini işte birkaç dakika sonuç itibarıyla ha önce sünneti kılmışsın, ha önce farzı kılmışsın. Yani bunun hikmetini bilmiyoruz tabi. Taabbüdü öyle gelmiş, biz de öyle yapıyoruz. Bunun hikmeti illa şudur budur demiyorum, diyemem de. Ancak böyle bir hikmetin anlamsız olduğunu ifade ediyorum. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi kıyametin akşam namazı vaktinde kopacağıyla ilgili bir rivayet var. Yıllar önceydi. ATV'de Savaş Ay'ın bir programına davet edilmiştim. Programda kıyameti konuşacaktık. Benimle birlikte Profesör Yakup Çiçek Hocam, kıymetli dost Arif Arslan Hocam ve Aytunç Altındal Bey de vardı. Bunlardan Savaş Ay, Arif Arslan Hocam ve Aytunç Bey rahmetli oldu. Allah rahmet etsin.
Bir ara Savaş Ay ortaya şöyle bir soru yöneltti. Kıyamet akşam vaktinde kopacakmış. Hocalar ne dersiniz dedi. Cevap verebilir miyim dedim. Soruya soruyla karşılık verdim. Acaba hangi ülkenin akşam vaktinde kopacak? Türkiye'nin mi, Amerika'nın mı dedim. Gülüştük, başka bir konuya geçtik. Konu üzerinde fazla durmadık. Ya böyle deyince artık mesele anlaşıldı. Yani akşam vakti kopacak da hangi ülkenin akşam vakti kopacak? Bizim o programımız saat 10'daydı. O saatte gece 10'daydı. O saatte Amerika'da gündüzdü. Evet sevgili dostlar, kıyamet sadece bir ülkeyle sınırlı bir konu değil. Bütün dünya ile ilgili. Dünyanın bir yerinde akşam iken bir başka yerinde gündüzdür. Her ne kadar Mekke'ye göre cevaplayanlar olsa da, hani Mekke'ye göre akşam namazında diye cevaplayanlar olsa da bu ikna edici bir cevap değildir. Dolayısıyla böyle rivayetlere aldırış etmemek en doğrusudur. Kıyametin vaktini Rabbimiz gizlemiş. Bir programımda, bir videomda bunu ayetlerle açıklamıştım. Hatta yanlış meal üzerinde durmuştum. Neredeyse kendimden de gizleyeceğim kıyametin vaktini diye, ki bunun yanlış meal olduğunu ifade etmiştim. Sonra da kıyametin vaktini Allah'tan başka kimsenin bilmeyeceğini ifade etmiştim. Burada da yine o ayetlerden ikisini ifade edeyim. Onlar kıyametin ansızın başlarına gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Onlar kıyametin ansızın birdenbire başlarına gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Senin onun vaktini bilmen, bildirmen mümkün mü? Çünkü kıyametin bilgisi sadece Rabbına aittir. Sevgili dostlar, böyleyken kıyamet için vakit belirtmek Kur'an'ın ve İslam'ın ruhuna uymaz diyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.